Saniyede 24 kareden herkese merhabalar. 50 soru 10 cevap bölümümüzde bugün Türk rock müzik tarihinin en önemli dinleyicilerinden birisiyle <laughs> karşınızdayız. Hoş geldin. Hemen metal pardon.
Merhaba. Sessiz okuyorum değil mi? Tamam. Hangi müzisyenin şarkıları senin için vazgeçilmezdir? Var mı böyle bir müzisyen? Var. Devil's Blood, Selim Lemouchi. Kendisi Hollandalı ve Lübnanlı, yanlış hatırlamıyorsam bir müzisyen de öldü.
Bizde yok, şok olduk. Devam.
Güzel soruydu.
Evet.
Hangi spor dalı senin için en izlenesi? <sighs> Ben spor sevmiyorum ya. <laughs> Yani takım sporlarına hiç yokum. Birebir de belki tenis. O da belki, evet.
Tenis diyelim.
Mutsuz olduğunda ne yaparsın? Uyurum. Çok uyurum hem de. <laughs> Senin için gelmiş geçmiş en iyi dizi. True Detective.
True Detective. Birinci sezon.
Evet, birinci sezon. Birinci sezon.
Birinci sezonu.
Tartışmasız birinci sezon. Dövmesi var hatta bende.
Öyle mi?
Aynen. <laughs>
Seyircilerimiz göremeyecek.
Omzumda. Time is a Flat Circle yazıyor 3 tane.
Süper.
Direkt birinci sezondan.
Çok iyidir gerçekten.
Tek bir seçme şansın olsaydı hangi organizasyonun finalini izlemek ister? Bu benlik bir şey değil galiba. <laughs>
Tamam, bir konser diye düşünelim onu.
Ha.
Tamam, o sen spordan hoşlanmıyorsun.
Konser olur, evet. Urgehal.
Bende yine yok.
Norveç Black Metal'i.
Ben de bir Norveç Black Metalcileri bu akın edecek kanalımıza.
<laughs> Bakıyorum. Hayatına damga vuran filmlerden 3 tanesi. Neden bu filmler? Birinci sıraya kesinlikle Lars von Trier koyarım.
Hangisi?
Dogville.
Doğru değil.
Böyle üniversitede izleyip hani hayatımı değiştiren <laughs> filmlerden biriydi benim için. İnsan doğasının kötülüğünü anlattığı için.
Mükemmeldir kesinlikle.
2, düşünüyorum. Yüzüklerin Efendisi olabilir. Seviyoruz çünkü. Ama ben filmden çok tabii kitapçıyım, yalan olmasın ama. 2 o. Üçüncüye ne diyeceğim? A Thousand Kisses Deep diye bir film var. Böyle çok az bilinir. İngiliz sinemasından. O da güzeldi.
Biraz anlatsana onu.
Ya biraz hasta bir film açıkçası. Hafif böyle Lars'ın şeyine uygun. Hatta Oldboy'a da uygun tema olarak, konu olarak. Böyle izleyen herkesi memnun etmez ama güzeldi.
Ben severim büyük ihtimalle. Hemen izleyeceğim bunu.
Evet, kesinlikle izle.
Kaç oldu ya?
Kaç oldu?
5 oldu. Devam.
Keşke o kitabı okumasaydım. Tam anlamıyla bir vakit kaybıydı. Yok ya. Ya ben kitap konusunda çok seçiciyim. Hani okumaya başlamadan böyle her şeyini araştırmış ve öyle başlamış oluyorum. O yüzden yok.
Güzel cevap.
Maalesef. Lahmacun mu pizza mı? Pizza. Et yemiyorum. <laughs>
O zaman 4 peynirli pizza.
Yani sebzeli olmasını tercih ederim ama.
Tamam, sebzeli pizza.
Yaz mı kış mı?
Kışçı bu ya.
Ben kışçıyım ama Türkiye şartlarında kış sevmiyorum. Çünkü yani ekonomi, doğalgaz <laughs> vesaire.
Norveç'te kış geçirmesi lazım bu kızın.
Evet, yani biraz daha refah seviyesi yüksek bir ülkede kış. Seçim şansın olsaydı bundan sonra hangi ülke, şehirde yaşamak isterdin? Güzel soru. Yani Kuzey Avrupa'da bir yerde.
Hangisi?
İsveç'te olur. İzlanda'da olur. Abartıyorum şu an.
İzlanda bayağı abarttın ama.
Evet, ya Finlandiya'da olur. Hani kuzey olsun ama.
Kuzey olsun.
Kaç oldu?
9 oluyor.
Tamam, sonuncu.
9. sorumuz.
Keşke bu filmi izlemeseydim. Tam anlamıyla bir vakit kaybıydı. Var. The Woman in Black diye böyle Harry Potter'daki çocuğun oynadığı bir korku filmi vardı. Çok kötüydü.
İzlemesinler o zaman. Uzak durun.
İzlemeyin, gerek yok gerçekten. Okumaya başladım ama yarıda bıraktım. Bir daha da yüzüne bakmadığım dediğim bir kitap var mı? Var. Şöyle var ama. Bir seri okuyordum The First Law diye. İlk üç kitap serinin ana karakterlerinden oluşuyor. Dördüncü kitapta şey oluyor, yan karakterlere geçiyor ve ana karakterlerin ne olduğunu bilmiyoruz. O noktada sinirlenip bırakmıştım. Best Served Cold olması lazım.
Çok güzel söyledin.
Best Served Cold.
Sunshine of the Spotless Mind der misin?
Tabii. Eternal Sunshine of the Spotless Mind.
Teşekkür ediyoruz. Daha nice bölümlerde görüşmek üzere. Unutmayın, yakın zamanda Kuzey Avrupa rock ve metal müzik tarihiyle ilgili belgesel <laughs> anlatacak.
<laughs> Anlatırım.
Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Ben teşekkür ederim.